Kur'an'ı Kerim'deki secâvendler. Vakf-ı lazım. Bu işaretin üzerinde bulunduğu kelimede mutlaka durulmalıdır. Durmak vaciptir. Durulmadığı takdirde ayetin anlamı bozulur. Vakf-ı lazım işareti olan mim tecvidli Kur'an'da kırmızı renkle renklendirilmiştir. Kur'an'da 84 yerde bulunmaktadır. Vakf-ı mutlak. Bu işaretin bulunduğu yerde cümlenin anlamı tamamlandığı için burada durmak tercih edilir. Durulduğunda geriden alınmaz. Vakf-ı mutlak işareti olan da tecvidli Kur'an'da kırmızı renkle renklendirilmiştir. Vakf-ı caiz. Bu işaretin üzerinde bulunduğu kelimede durmak da geçmek de caizdir. Ancak durmak tercih edilir. Vakf-ı caiz işareti olan cim tecvidli Kur'an'da kırmızı renkle renklendirilmiştir. Vakf-ı murahhas. Nefesin yetmemesi gibi zaruret nedeniyle durulabilecek kelimelerdir. Zaruret olmadıkça durulmamalıdır. Durulduğu takdirde geriden almaya gerek yoktur. Okumaya bir sonraki kelimeden devam edilir. Vakf-ı mücevvez Z harfiyle gösterilir. Bu işaretin üzerinde bulunduğu kelimede durmamak tercih edilir. Durulduğu takdirde geriden almaya gerek yoktur. Okumaya bir sonraki kelimeden devam edilir. La, vakfı la, durma anlamına gelir. Bu işaretin üzerinde bulunduğu kelimede durulmaması gerekir. Ancak nefesin yetmemesi gibi durumlarda durmak mecburiyetine kalınırsa geriden almak gerekir. Bu işaret ayet sonlarında bulunuyorsa durmak da geçmek de caizdir. Ayet sonunda durulunca geriden almaya gerek yoktur. Kaf. Bu işaretin üzerinde bulunduğu kelimede durmayıp geçmek daha uygundur. Ancak durulursa geriden almaya gerek yoktur. Okumaya bir sonraki kelimeden devam edilir. Kaf, dur anlamına gelir. Durmak tercih edilir ancak isteğe bağlı olarak durulmayabilir. Mana itibarıyla durmanın uygun olabileceği yerlerde bulunur. Vakf-ı mutlak işareti olan kaf, tecvidli Kur'an-ı Kerim'de kırmızı renkle renklendirilmiştir. Ayn, rükû işaretidir. Bulunduğu yerde bir konunun tamamlandığı ve diğerinin başladığını ifade eder. Eğer namaz kılınırken bu işaretin olduğu ayete denk gelinirse rükuya gitmenin uygun olacağını gösterir.
Vakfı muanaka, vakfı murakabe. Bir veya birkaç kelime arayla ard arda gelen bu üç noktadan birincisinde durulduğu takdirde ikincisinde durulmaz. Her ikisinde durulmaz veya her ikisinde geçilmez.